Birliği protokolü imza töreni için toplandık.
İstedik ki birlikte çalıştığımız insanların kariyer hattını da yönetelim. Ee, sadece e, bir projeyi birlikte yürütmekle kalmayalım. Yüksek lisans, doktora ve belki çok daha ileri noktada araştırmaları e, burada temellendirelim ve e, yapacakları akademik çalışmalara buradan e, veri sağlayalım, kaynak sağlayalım, rota sağlayalım ve birlikte çalıştığımız herkesi geliştirerek daha ileri noktalara götürelim. E, çünkü biz ancak böyle e, toplumsal bir ilerleme yap- yaşayabileceğimize inanıyoruz. O yüzden de bu işbirliği protokolünün güzel bir başlangıç ve geleceğe dair iyi bir umut emaresi olduğunu düşünüyorum.
İzmir İnovasyon ve Teknoloji İşletmesi çok kritik bir işletme. Ee, şehrin çok değerli verisine ulaşabiliyor. Problemleri ortaya koyup o problemlere yönelecek inovatif girişimcileri de tetikliyorlar. İnovasyon temelli girişimcilik ekosistemine kaynak getiriyorlar, problem getiriyorlar. Burada kentin problemlerini hep birlikte ele alacağız, önceliklendireceğiz, çözeceğiz. Bunun için de en değerli varlık insan kaynağı. İşte üniversitede orada insan kaynağını, zaten kaliteli insan kaynağını taçlandırmak üzere yüksek lisans ve doktora programlarıyla e, devreye girecek. Kentin faydasına olacak inovatif girişimlerin ekosistemini oluşturuyoruz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.